Süremiz tamamlandı.
Evet, cevap kartlarımızı da hazırladık. Kart değişikliği yapmıyoruz ve İngilizce sorumuzu da Aslı Hocam hemen okuyacak bizlere.
Now there are robots and we need blah blah blah. A şıkkı cheaper and safer. B şıkkı less human energy. C şıkkı more human energy. D şıkkı less comfortable.
Evet, cevap kartlarımızı da kaldıralım arkadaşlar. 3 okulumuz birden B şıkkını söyledi.
3 okulumuza da 10'ar puan.
Doğru cevap da B şıkkı. Yeterli. Ve hızımızı kesmiyoruz arkadaşlar. İkinci İngilizce sorusunda da öğrencilerimize 10'ar puan verdik ve Karabük Toki Cevizkent ve Safranbolu Emek de 10'ar puanını aldı. Çelik işte 20 puan da önüne götürüyor henüz yarışmayı. Evet, üçüncü sorumuz gelsin arkadaşlar. Türkçe sorusu.
Süremiz başladı.
Evet, cevap kartlarımızı da hazırladık. Kart değişikliği yapmıyoruz. Üçüncü Türkçe sorusunu okuyoruz. Yandakilerin hangisinde iyelik adılı yoktur? A. Sınıfımız dün boyandı. B. Ayşe ve Erol hastanede çalışıyor. C. Eviniz çok güzel olmuş. D. Arabalarınızı ve eşyalarınızı neden sattınız? Cevap kartlarını kaldıralım arkadaşlar. A, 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 A şıkkı diyenler var oradan. A şıkkı diyenler kimler? Bir kişi var. A, o okul. Hangi okul önce? O kız öğrencisine bir şey yapalım hemen. Bir boy göster, boy göster. Ali sen görebiliyor musun onu?
Gördük. Evet, TOKİ'denmiş. Bir tane A şıkkı çıktı. Safranbolu Emek de A şıkkını söylemiş ama TOKİ'nin öğrencileri de B şıkkı demiş. Şöyle bakalım. Safranbolu Emek A şıkkı, diğer iki okulumuz da B şıkkını söylemiş hocam.
O zaman birinci, ikinci, üçüncü belli oldu şu andaki skora göre. Doğru cevap B şıkkı.
Doğru cevap B şıkkı. Evet. Yeterli, yeterli. Evet, puanlar Halim hocamın da belirttiği gibi 3 okulumuzun da puanları değişti ve değişik puanlarla yarışmaya devam edeceğiz. Baştan doğru sayalım. Karabük TOKİ Cevizkent 20 puanda, Safranbolu Emek 10 puanda, Karabük Çelik İş'te 30 puanda yarışmaya devam ediyor. Dördüncü sorumuzda fen ve teknoloji sorusu.
Süremiz başladı arkadaşlar.
Evet. Cevap kartlarımızı da hazırladık zannedersem. Bekliyoruz arkadaşlar. Dördüncü fen ve teknoloji sorusu. Aşağıdaki ifadelerin yanına doğru ise D, yanlış ise Y yazılacaktır. Çekiç, örs, üzengi kemikleri ve östaki borusu iç kulakta bulunur. Hipermetrop göz kusurunda görüntü sarı lekenin önünde oluşur. Kan damarları, kıl kasları, sinirler üst derinin canlı tabakasında bulunur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilir? A. Yanlış, yanlış, yanlış. B. Doğru, doğru, yanlış. C. Yanlış, yanlış, doğru. D. Doğru, yanlış, yanlış.
Sallıyorsunuz gibi geliyor. Ben nasıl okuduğumu adını hatırlamıyorum ki siz nasıl hatırlayacaksınız. <laughs> O yüzden geçiyoruz bu tarafa. Cevap kartlarımızı kaldıralım arkadaşlar. 3 okulumuz da birden A şıkkını söyledi.
3 okulumuza da 10'ar puan.
Doğru yaptı. A şıkkı. Evet, yeterli. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. 5. sorumuz sosyal bilgiler sorusu.
Süremiz başladı. Süremiz tamamlandı.
Evet, cevap kartlarımızı da hazırladık ve kartlarımızı değiştirmeden bekliyoruz. Sosyal bilgiler sorusu. Anadolu uygarlıklarından İyonyalılar zamanında yaşamış, tarih alanında çalışmalar yapan ünlü bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Diyojen, B. Herodot, D. Thales, C. Hipokrat. Cevap kartlarını da kaldıralım arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Bir tane farklı cevap var. Çelikiş Ortaokulu C şıkkı, Karabük Toki Cevizkent ve Safranbolu Emek'te B şıkkını söyledi hocam.
Doğru cevap B şıkkı.
Doğru cevap da B şıkkı. Böylece puanlarda değişiklik oldu ve denge de sağlandı. Safranbolu Emek 30 puanda, Karabük Çelikiş ve Karabük Toki Ceviz Kent'te iki okulumuz önde gidiyor ama puanları da 40'ar. Diğer geride kalan okulumuz Safranbolu Emek'te 10 puan geriden geliyor arkadaşlar. Onu da hatırlatalım. Hemen 6. sorumuza geçiyoruz. Matematik sorusu.
Süremiz başladı.
Süremiz tamamlandı.
Evet, cevap kartlarımızı da hazırladık. Kart değişikliği yapmıyoruz arkadaşlar. 6. matematik sorusunu okuyoruz. 2x çarpı x artı 3 eksi 4 çarpı 2x eksi 3 ifadesinin x üzeri ikili teriminin katsayısı ile sabit teriminin çarpımı kaçtır? A 48, B eksi 48, C eksi 24, D 24. Cevap kartlarını kaldıralım arkadaşlar. 3 okulumuz da birden 24 dedi hocam. D şıkkı.
3 okulumuza o da 10'ar puan. Deniz.
Doğru cevap. Evet, yeterli, yeterli. Yeterli. 3 okulumuza birden matematik sorusunda 10'ar puan daha getirdik. Safranbolu Emek ortada yarışan okulumuz 40 puanda, diğer iki okulumuz da 50'şer puanda yarışmaya devam ediyor. Ve 7. sorumuz Türkçe sorusu.
Süremiz başladı.
Süremiz tamamlandı arkadaşlar.
Evet, cevap kartlarımızı da hazırladık. Kart değişikliği yapmıyoruz. 7. Türkçe sorumuz. Büyük evin penceresinden loş bir ışık süzülüyordu. Bu cümlede kaç tane sıfat kullanılmıştır? A1, B2, C3, D4. Cevap kartlarını kaldıralım arkadaşlar. Bir tane farklı cevap var. Bir tane farklı cevap var. O da Karabük Çelik İş'ten geldi. Karabük Çelik İş Ortaokulu B şıkkı. Diğer iki okulumuzda C şıkkını söyledi hocam.
Evet, doğru cevabımız C şıkkı.
Doğru cevap da C şıkkı. Evet. Gördüğünüz gibi 7. Burayı dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz. Stüdyo. Yarışmanın seyri tamamıyla değişti.